Arkadaşlar. Dur kızım dur. Az bekle. Az bekle. Şunlar dürzülük yapıyor birbirine. Dur. Dur. Arkadaşlar biraz tutuştular. Tutuşma derken Bozo tuttu arkadaşlar. Bozo biraz üstünlüğünü koydu. Dur, dur kızım dur. Gideceğiz, gideceğiz. Dur, şunlar doğuşmasınlar kızım. Tamam mı? Şunlar doğuşmasın. Dur kızım. Dur. Dur. Dur kızım dur. Tamam. Tamam bitti oğlum. Bitti oğlum. Aferin size. Tamam. Sakin. Arkadaşlar Bozo üstünlüğünü koydu. Yani tuttu, salladı. Üstünden indi. Bıraktı, indi. Şu anda rüzgarı çözüp eve gidecektim arkadaşlar. Eve alışveriş yapılacak. Dur kızım. Dur. Dur babam. Dur, dur babam. Dur babam dur. Dur. Bunlar dalaşmasınlar. Dur. Dur. Şu anda garibin ayakları titriyor ama neden titriyor bilemiyorum. Dur kızım. Dur. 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 Gel. Gel. Dur. Bekle. Bekle kızım bekle. Bekler misin kızım? Bekler misin kızım? Dur. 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 Hayvanlar birbirine de Hasan. Dur dur. Hayvanlar da han birbirine dur. Dur. Dur kızım dur. Şşş. Tamam. Bozo bir git oğlum oradan. Bozo çekil oradan oğlum. Çekil de ben atı alıp da geleceğim hadi. Hadi oğlum. Hadi paşam. Arkadaşlar yani inanın hani Bozo'yu övmek için söylemiyorum. Kamerayı açamadım. Bir anda dalaştılar zaten. Bozo üstünlüğünü aldı. Garip altta sessizce durdu. Sonra Bozo üstünden indi arkadaşlar. Ya ben burada hep şundan bahsediyorum arkadaşlar. Dur kızım, dur kızım, dur. Kalıp değil arkadaşlar. Hızlı, atik olmak ve fizik anlamda daha güzel olmak. Bunlar önemli. Şu anda bakın bildiğiniz şey Bozo çekinmiş gibi duruyor ama durum öyle değil arkadaşlar. O sadece kafasını kolluyor. Dur kızım gideceğiz, gideceğiz bak. Gideceğiz, bekle. Bozo kurban olayım şu tarafa git, tamam yeter artık. Yeter artık yürü. Allah Allah. Ben şu aradan kaçsam mı ne olsam lan? Dur bakayım oğlum dur. Dur kızım dur. Dur şu çözeyim de aradan kaçak biz. Dur. Dur şu aradan kaçak, başka türlü gitmiyoruz gibi ya. Allah Allah.
Dur kızım, ben ilk önce ben çıkayım bak. Önce ben çıkayım, gel. Gel oğlum, gel gel. Tamam, bitti. Bitti oğlum, gel. Bozo gel, gidiyor oğlum, gel. Gel. Gel paşam gel. Gel Bozo. Bozo gel oğlum. Gel oğlum hadi. Yağmur yağıyor hadi. Hayvanı ıslatmayak gel. Bozo. Gel oğlum. Gel paşam gel. Arkadaşlar ben size bugüne kadar hep doğrulardan bahsettim. Yeri geldi kendi köpeklerimi kötüledim. Ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Şöyle şurada yayıl kızım 2 dakika da. Heh. Şurada 2 dakika yayıl da bir konuşayım dur. İnanın kamerayı açamadım arkadaşlar. Bir anda oluştu zaten. Ben rüzgarı çözüyordum. Çözdüm. Tekrardan hızlıca bağladım arkadaşlar. Bunlar dalaşınca. O esnada da zaten kafam bunlardaydı. Bakıyordum. Bozo dediğim gibi üstüne çıktı. Kulağının arkasından tuttu arkadaşlar. Salladı. Sonra garip sessiz kaldı. Bozo yavaş yavaş üstünden indi. En son olayında zaten gördünüz arkadaşlar. Tamam oğlum, tamam tamam. Bozo gerçekten çekindiğinden değil arkadaşlar. Ben bunu hep devamlı söylüyorum. Ha, inanmayan arkadaşlar olabilir, inanmasınlar. Benlik hiçbir sıkıntı yok. Bozo'yu bilen biliyor arkadaşlar zaten. Hani benim böyle bir niyetim de yok yani. Yo onu yıkmış, onunla güreşmiş. Keşke hiç boğuşmasalar daha iyi ama doğalar gereği bazen olabiliyor böyle. Biz yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü sürekli akşama kadar burada olduğum için eve biraz yiyecek içecek bir şeyler alınması lazım arkadaşlar. Nasip olursa onları alacağım. Köpeklerin ihtiyacını neyini giderdim. Yuvalarına koydum arkadaşlar. Zaten garip de onun içinde yatıyor. Altına da halıyı serdim arkadaşlar. Daha sıcak yatsın diye. Babuş tamam oğlum. Hadi gel. Gel. Şu peşimize gelen eşeğe soran arkadaşlar vardı arkadaşlar. Ne oldu diye. Ta arkadaki o peşimize gelen, ön taraftaki kimin bilmiyorum. Bu da yeni bir arkadaş. <laughs> Geçerken gördüm. Şu köpekler de eşeklere koştu. Onları kovaladım. Eşeklere neredeyse ısıracaklar dürdüler. Öyle bir geliyorlar ki. Değil mi oğlum? Bu azıcık Bozo kovaladı. Gel gel buraya gel. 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 Gel oğlum. Gel babuş gel. Gel babasının oğlu gel.
Gel oğlum gel gidelim gel. Rüzgar yeşilliği buldum ama yağmur yağıyor kızım. Islanma. Kuruyacağın edeceğin daha. <laughs> Aferin benim oğluma lan. Oh. <laughs> Sen bari elleme lan bozu. Bu iş. Hem oğlum. Atın arkasına pek gelme oğlum. Oh. O da orada kazınıyor. Evet arkadaşlar. Bir de böyle çaparla karşılaştık. Düzgündür Bozo. Bozo düzgündür. Dalaşma. Dalaşma oğlum. Dalaşma. Gel buraya. Gel. Hayır oğlum gel buraya. Gel. Gel paşam. Gel paşam. Gel. Gel. İşte Bozo böyle bir şey arkadaşlar. Bozo kolay kolay kavga edeyim demiyor. Burası da gideceğimiz yer arkadaşlar. Bozo. Bozo. Gel oğlum gel. Gel elleme korsanı gel. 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 Arkadaşlar rüzgarı şeyine koydum. Ahırına. Birazdan yiyeceğe gelecek. Biraz arpa vereceğim. Yorulduk vallahi. Yağmurun altında gel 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 gel. <laughs> Emi kız. Zibidi. Ha? Emi. <laughs> Bu da biraz ıslandı arkadaşlar. Bizim orada şeyler var ya, bu çadırlar vardı ya arkadaşlar. O çadırlardan şöyle boynundan geçirtmeli, kuyruğunun altından geçirtmeli. Üstüne bir çadır yapacağım bunun. Yağmur yaş yağdığında en azından dışarıda yayılsa da ıslanmaz değil mi kızım? Değil mi benim kızım? Aferin sana. Daha iyi olur arkadaşlar en azından. Hem sıcak tutar. Rüzgar. Gelir gelmez hemen üstündekini çıkartmıyorum ki arkadaşlar. Ufaktan da olsa sıcağı soğumasın. Az dursun. Ondan sonra biraz sökeceğim. Değil mi kızım? Ha, bir anda teri gitmesin diye. Şu kaymış misal o tarafa. Dur kızım. Şöyle az büzleyelim. Tamam geliyor. Maman geliyor. Tamam mı? Maman geliyor maman. <laughs> Arpa geliyor arpa. Arpa. Bu da elmaları, ayvaları hep yedin mi kız? Bırakır mıyım diyor la. Ha? Hep yemişsin vallahi. Helal olsun sana. Ha? Aha bak burada az bir parça kalmış ye. Ha? Oh.
Eski ardışlar arkadaşlar. Şöylece taş gibi maşallah. Bunlar çok sağlam oluyor. Yani bunlar ben 31 yaşındayım yani. Arkadaşlar bunlar benim küçüklüğümden daha önceleri vardı yani, düşünün. Çok eski yapı ama sağlam yapı arkadaşlar. Ya geldi geldi değil mi?